Merhaba, yeniden hoş geldiniz kanalıma. Sizlerle daha önce yaptığımız sohbetlerde öğrenmiştik ki her yapılan çalışmanın kanıt değeri aynı değil ve metaanalizler bizler için çok kıymetli. Peki ne yapıyor bu metaanalizler? Bir havuz gibi düşünebiliriz aslında. Çalışmaları alıyor, daha önce bu konuda yapılmış çalışmaları alıyor, belli dahil etme ve hariç tutma kriterlerine maruz bırakıyor ve seçtiği çalışmaları, kendine göre kaliteli bulduğu çalışmaları topluca değerlendirerek ortaya bir sonuç çıkartıyor aslında. Şöyle düşünün, tek bir çalışmanın sonucu mu yoksa toplanmış bütün bu alanda yapılan çalışmaların artık ne kadar dahil ediyorsa o metaanalizden metaanalize değişir, onların toplanıp tek bir sonuç vermesi mi? Bizim çalışmamızda, bugün inceleyeceğimiz çalışmada altmış dört çalışmaya bakılmış ve bunların sonucundan sadece yirmisi dahil edilmiş çalışmaya. Aslında bu eleme işleminin ne kadar kritik olduğunu buradan da görebilirsiniz. Yarısından fazlası çalışmaların çeşitli sebeplerden dolayı elenmiş. Şimdi hangi çalışmaları dahil etmişler ve hangi çalışmaları hariç tutmuşlar, neye göre yapmışlar hemen ona bir göz atalım. Benim için en kıymetli olan bu listede, upuzun bir liste var şu anda önümde. Bu listede benim için en kıymetli olan günlük ve sistematik pratik yapmanın önemini vurgulayan çalışmaları dahil etmişler. Ne demiştik? Mindfulness yapmak da bir kas geliştirmek gibiydi, değil mi? Kaslarımız ne oluyor? Çalıştırdıkça kuvvetleniyor. Tabii ki de mindfulness'ı da bir gün yapıp bırakmıyoruz. sekiz haftalık program, sekiz haftalık program deyip duruyoruz. sekiz haftalık program boyunca tabii ki de bireyleri yedi yirmi dört bir çalışmaya dahil etmiyorlar. Her hafta iki buçuk saatlik bir pratikler dizisi uygulanıyor aslında. O iki buçuk saat dışındaki kalan zamanda da kişilerin ne yaptığı çok önemli. Ve önemli olan aslında kaliteli mindfulness programlarında o sekiz haftalık program haricinde de kişiye her gün yapabileceği egzersizler önerilir, önerilmelidir. Çünkü ne dedik? Çalıştıkça güçlenen bir şey farkındalık. Bizim baktığımız metaanalizde de eğer ki bu günlük ve sistematik pratik yapmanın önemi vurgulanmadıysa çalışmaları direkt olarak elemişler. Peki metaanalizimiz neye bakmış? Sonuç olarak neyle neyi kıyaslamış? İki ayrı çalışma sonucu çıkartmış aslında bize. Bir, kontrol grubu ve tedavi grubu. Neydi bunlar? Hemen hatırlayalım. Kontrol grubu bizim herhangi bir müdahalede bulunmadığımız gruptu. Tedavi grubu ise ne uygulamak istiyorsak o müdahaleyi uygulayıp izlediğimiz gruptu.
Hem kontrol grubuyla tedavi grubu arasındaki farka bakmışlar, hem de tedavi grubunun bu çalışma yapılmadan önceki ve sonraki durumuna bakmışlar aslında. Neyle bakmışlar? Tabii ki de ölçeklerle. Ölçekler dediğimiz şeye kısaca bir örnek vereyim nasıl bir şey olduğuna. Belli başlı test soruları düşünün. Hatta böyle dergilerde falan da eskiden çıkardı, hala oluyor mu bilmiyorum ama şuna sahip misiniz, buna sahip misiniz ve sonuç olarak bir eğer bu puan aralığındaysanız bu kategoriye giriyorsunuz gibi gibi eğlenceli testler olurdu eskiden dergilerde. Hala da internet sitelerinin bazılarında var. İşte bilimsel çalışmalarda da bu soruların belli başlı soru kalıplarının güçleri önce saptanıyor. Yani o konudaki belirleyicilik gücü saptanıyor ve belli başlı test formatları oluşturuluyor. Biz bunlara ölçekler diyoruz. Şu an çok yüzeysel anlattım ama hani bu şekilde anlatmam şu an için yeterli diye böyle geçiyorum üstüne. Biz bunlara ölçekler diyoruz. Bu ölçeklere göre, tabii ki de bilimsel açıdan hazırlanmış bu ölçeklere göre kişilerin öncesi ve sonrası durumlarına bakmışlar. Ve görülmüş ki hem kontrol grubuyla deney grubu arasındaki farklılıkta hem de kişilerin tedaviden önceki ve sonraki durumunda anlamlı bir şekilde değişiklik bulunmuş. Peki ben size en başında dedim ki altmış dört çalışmayı incelemişler. Hangi grup hastaları dahil edecekler? Bu altmış dört çalışmanın hepsi farklı alanlarda yapılmış. Bazıları sadece sağlıklı bireyler üzerinde, bazıları depresyon hastaları üzerinde, fibromiyalji hastaları üzerinde yapılanlar var, kanser hastaları üzerinde yapılanlar var. Ve doğal olarak birçok farklı grup üzerinde yapmışlar aslında bu mindfulness çalışmalarını. Tabii ki bunların da homojen dağılıp dağılmadığını gösterecek bazı testlerimiz var. Bakmışlar ve homojen dağılmış bu çalışmalar arasındaki bireyler. Sonrasında da böyle bir sonuç ortaya koyabilmişler. Yani anlatmaya çalıştığım şey, kişiler hasta da olsa ve hastalığı yeme bozukluğu da olsa, fibromiyalji de olsa, depresyon da olsa, kanser de olsa, kişi tamamen sağlıklı da olsa mindfulness uygulamayı etkili bulmuşlar. Mindfulness temelli stres azaltma programını etkili bulmuşlar. Çalışmaların tartışma bölümlerini çok kıymetli buluyorum. Çünkü aslında tartışma bölümlerinde kendi verileriyle literatür arasındaki farka bakıyorlar veya benzerliklere bakıyorlar. Ve ne vurgulamak istiyorlarsa özellikle o kısmı vurgulayabilme şansları oluyor. O yüzden hemen bu çalışmanın da tartışma bölümünden kısa bir cümle okumak istiyorum sizlere. Bulgularımız mindfulness temelli stres azalma programının çok çeşitli kronik bozukluklar ve sorunlar için bir müdahale olarak yararlı olduğunu göstermektedir.
Ve aynı zamanda ne dedim? Literatürü de inceliyorlar değil mi? Daha önce yapılmış çalışmalara da bakıyorlar ve karşılaştırma yapıyorlar aslında. Görmüşler ki bizim geçen haftalarda incelediğimiz çalışmalardan birinin konusu buydu. Depresyon nüks tedavisinde mindfulness'ın önemini vurguluyordu o çalışmada. Yakın zamanda yapılan farklı bir çalışmaya da değiniyorlar burada. Ve diyorlar ki depresyonun nüksünün, yani tekrar etmesinin önlenmesinde eğer siz normalde verdiğiniz tedaviye mindfulness da eklerseniz nüks oranını yarı yarıya azaltabilirsiniz. Ne kadar fazla? Yarı yarıya, yarı yarıya hastayı depresyonun nüksetmesinden koruyabilirsiniz diyor. Mindfulness'ın önemini ve güzelliklerini vurgulamaktan hiç yorulmayacağım. Ve kısa bir noktaya değinmek istiyorum. Bizim farkındalık, farkındalık dediğimiz şey aslında dikkatle, dikkatten farklı bir şey veya çok uzak bir şey değil. Odaklanmaktan bahsediyoruz aslında. Ama nasıl odaklanmak? Tarafsız. Tarafsız bir yerden odaklandığınızda herhangi bir şeye, onu daha önceki tecrübelerinizden, ön yargılarınızdan, kendi içinizde dolaşan herhangi bir düşünceden bağımsız olarak o neyse onu görerek değerlendirme şansını yakalarsınız. Yani bir düşünün aslında. beş dakika izin verin kendinize, bir pratik yapın. Herhangi bir nesneye bakın. O nesnenin ne olduğunu görebiliyor musunuz? O nesnenin tam olarak ne olduğunu fark edebiliyor musunuz? Sizlere hemen kısaca bir örnek vermek istiyorum. Elimde bir mum var, kokulu bir mum. Ben bu muma baktığım zaman aslında mumun kendisindense mum kelimesinin bana çağrıştırdığı şeyleri düşünüyorum aslında. Ben bunun şişesine bakmıyorum, rengine bakmıyorum, kıvrımına bakmıyorum, dikkat bile etmiyorum normalde. Bakıyorum, kokusu, aydınlatma hissi bana bunları çağrıştırıyor. Oysa ki bir incelesek, bir aradaki farklara baksak, ben bu cismi bir mum olarak, kokulu mum olarak değil de normal bir nesne olarak ele alsam belki de şöyle düşünecektim. Hmm, kahverengi, kıvrımlı, cam bir yüzey, şu anda dolu. Kokusundaki aromaları hissedecektim, inceleyecektim. Üstündeki yazı etiketine bakacaktım. Yani anlatmaya çalıştığım şey aslında nesneleri nesneler olarak görmeyi bıraktık, gözlem yapmayı bıraktık, doğal olarak bıraktık. Biz yetişkin oldukça, öğrendikçe bir şeyleri aslında yetişkin öğrenme modeli gereğince daha önce öğrendiğimiz şeylerle bağlantı kurarak değerlendiriyoruz. Oysa ki çocukken bir düşünün. Çocukken her şeyi ne kadar sorgulardık, ne kadar incelerdik değil mi? Çoğu şeyle yeni karşılaşıyorduk. Çocukların öğrenme modeliyle yetişkinler arasında çok ciddi farklılıklar var. Ve dediğim gibi aslında belki de biz birazcık o çocukluk merakını geri çağırmaya çalışıyoruz. Olanı olduğu gibi görmeye çalışıyoruz. Ben ne bu muma baktığımda bu beni yakabilir, bunda alev olabilir diye düşünmek istiyorum.
Ne de bu muma baktığımda kokusu aromatik, şu hisleri verecek bana, şöyle hissettirecek diye düşünmek istiyorum. Ben bu muma baktığımda aslında sadece mumu görebilmeyi amaç ediniyorum. Mumun şişesini görebilmeyi amaç ediniyorum. Kokusunu daha detaylı almayı amaç ediniyorum. Umarım anlatabilmişimdir. Sevgiler, kendinize çok iyi bakın. Önümüzdeki hafta pazar günü görüşmek üzere.